Hakikat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ı anlama, Peygamberimizin hakiki mertebesini öğrenme noktasında neye başvuracağız?
Öncelikle Risale-i Nur'dan Ayet-ül Kübra'ya bakılması gerekiyor. Şimdi hepimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını bildiğimizde işte Peygamberimizin Hira mağarasına gidip tefekkür ettiğini düşünüyoruz. E peki Hira mağarasına gittiğimde tefekkür ederken neyi tefekkür ediyor, neyi düşünüyor? O noktayı nazarı anlayabilmek için giriş noktasında Ayet-ül Kübra'ya bakmak lazım. Tabiri caizse peygamberi tefekkürün çok küçük, uzaktan bir numunesi Ayet-ül Kübra'da mevcuttur. Kainattaki her bir unsurlara tek tek bakıp onların Cenab-ı Hakk'a olan delaletlerini oradan çıkartıyor. Daha sonra Kur'an'ın tamamını şöyle düşünmek lazım. Bu noktayı nazardan, altını çizerek söylüyorum. Sadece bu noktayı nazardan Kur'an'ın tamamı da Peygamber Aleyhisselam'ın kainattaki tefekkürünün bir neticesidir. Dolayısıyla biz Peygamber Aleyhisselam'ın manevi şahsiyetini anlayabilmek için öncelikle Ayet-ül Kübra'yı çok iyi okumak, çok iyi anlamak gerekli. Ayet-ül Kübra'daki o tefekkürün sanki Peygamber Aleyhisselam'ın Hira mağarasındaki tefekkürün cüz'i bir numunesi olarak onu düşünürsek o zaman o zatın manevi makamı anlaşılır. Bir bakalım nasıl tefekkür var orada.